Görme engelli vatandaşlarımızın sıkça kullandığı işlemlerden bir tanesi de elektronik kitaplar aracılığıyla bilgi edinmektir. Elektronik kitaplar P D F ya da Word dosyalarıdır. Merkez Kütüphanemiz bünyesinde bulunan tarayıcı ünitesinde yüzlerce kitap gönüllü öğrenciler tarafından taranarak elektronik kitap haline getirilmektedir. Günde ortalama beş kitap taranarak dijital platformlarla paylaşılmakta ve görme engelli vatandaşlarımızın kullanımına sunulmaktadır. Kitap tarama ünitemizde bu işlem için yeterli standartlarda bilgisayar ve tarayıcı cihazı vardır. Özel tarama programı kitabı tarayan kişinin hızıyla orantılı ayarlanabilmekte ve daha az enerji ile daha çok sayfa taranmaktadır. Tarama ünitemizde şu ana kadar roman, öykü, edebi, tarihi, ders, hatta sınav hazırlık türlerinden yüzlerce kitap taranmış ve görme engelli vatandaşlarımıza ulaşması sağlanmıştır. Taranan ve seslendirilen kitaplar O M Ü Görme Engelli Birimi resmi internet sitesi o g e b nokta o m ü nokta edu nokta t r sitesinde liste halinde paylaşılmaktadır.